Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Aslı Hanım için. Maşallah var yarışmacılarımın. Zor sorularım vardı diye. Biraz korkutmuştum başlamadan önce. E zor da sorularım aslına bakarsanız. Hani ikilemeleri falan saymazsak ama çok güzel iki performans izledik. Üçüncü sırada mı Aslı Hanım? Evet. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz kendinizi anlatır mısınız başlamadan önce? İstanbul'da yaşıyorum. Ee, bir kamu kurumunda memur olarak çalışıyorum. 14-15 yıldır yaklaşık evet. Ee, pandemi süresince de Dönüşümlü çalışmaya devam ediyoruz. Bir yandan evde kendime yeni yeni hobiler geliştirdim. Neymiş onların onlar acaba? Seramik gibi. Ee, eskiden yapboz yapıyordum. Şimdi daha çok yapmaya başladım. Öyle zaman geçiyor. Eğitiminiz neydi? Eğitim öğretmenlik mezunum ama yapmadım. Yapmadınız. Öğretmenliği evet. Yani sayısalcı e mısınız? Sözelci mi? Sözelci. Sonuna kadar sözelci. Sonuna kadar sözelci. Bir tane matematik sorun var. En sonunda o da. Sonuna kadar matematik. <laughs> Ama yani açıkça söylemek gerekirse diyalektikten kolay. Bakalım. Hadi bakalım. Evet. İlk soruda biraz can sıkabilecek derecede naftalin kokuyor. Tamam. Ama kulağınıza gelmiştir bu kelime kesinlikle. Gerekirse çok tatlı bir ipucumda da olacak. Hemen tamam. harfe tutunmayalım. Olur tamam. mu? Başlasın mı? Başlasın. Haydi aslan. İlk sorunuz şöyle bir soru. Ülkü. Düstur. Şiar. Vay canına. Ben hadiseyi şiar yalçınlara kadar taşımaya hazırdım. Maşallahınız var efendim. Buyurun yenisi gelsin. İngilizce kökenlidir. Hatta düzey düz İngilizcedir. Flan lambası da denen lambanın bir diğer ön adıdır. Stop. Ne lambası? Stop. Stop lambası. Daha yapacağım. Ama hayat böyle oyundan ibaret değil. Bazen öyle sorular gelir ki insanın karşısına şaşırır kalır. Dur bakalım. Karışık işlerin döndüğü yer anlamında kullanılan ve cehennemde olduğu varsayılan bir kuyunun adı. Gayya. Gayya kuyusu. Aslı Hanım'a bakın. Aslı Hanım'a alkışlayın. Hadi yenisi geliyor efendim. Haydi yenisi geliyor. Alpinist. Bu sözün Türk Dil Kurumu sözlüğündeki Türkçe kökenli karşılığı. Dağcı. Bana sormayın. Dağcı. Güvenin kendinize maşallah. Bence çok zor sorulardı. Şiardır, gayyadır, dağcıdır. Yani dağcı belki hani pratik zekayla çözülebilecek bir soruydu ama bence hepsi çok zor sorulardı. Hatta bunlar zor sorular diye ya. yarışmacıyı biraz rahatlatsın isteyip İlk 6 harfli cevabı özellikle kolayından seçmiştik. Mesela. Yapmayın öyle şeyler. Buyurun afiyet olsun diyebileceğin bir soru bu. Buyurun. 62 sayısı temel kabul edilerek kaba bir resmi çizilebilen hayvan. Tavşan. 62'den tavşan. <laughs> Fransızca kekendi. Hatta düpedüz Fransızca. Nasıl sorulmuş? Şöyle sorulmuş bir yeri daha önce görmüş olma veya bir olayı daha önce yaşamış olma Aa. duygusu. Neonun önünden kara kedi geçiyor. Matrix'te bir şeyleri değiştiriyorlar. Aa. Sanki ben bunu daha önce, sanki bu harfi daha önce almıştım. Şu anda bir şey yaşadım yani bir bir şey oldu. Ne oldu? Fransızca. Bir saniye bulursunuz bulursunuz Birileri daha önce görmüş olma mevcut evet. kaptınız zaten soruyu boş verin ben bu anı daha önce yaşamıştım duygusu Fransızca gelin bir harf alalım. bir harf alacağım evet. aldık bir Olmadı. harf J ne kadar da Fransızca bir harf evet. J, J. Deja... E, hayır. Dejans Deja, değil. Dejans? Demans o. Evet. <laughs> Dej, Dejavu. Dejavu. <laughs> 2900 oldu kasa. Elimizde de 2 dakika 29 saniye var. Evet biraz harcadık. Kabul ediyoruz ama hızlı başladığımız için kendi içerisinde tedavisini yaptı. Şimdi zaten şu 7 cevapla birlikte tam ortasında olacaksınız yarışmanın. Bu yedi harfli cevaptan biraz ürküyorum ama ben. Yine pratik zekanıza güveniyorum. Rahatça çözer bunu Aslı Hanım. Birazcık nefes alarak diyorum. Hemen harf almasına gerek yok diyorum. Tamam. Nasrettin Hoca'yı hatırlayalım. Olur mu? Buyurun. Yoğurt mayası anlamında eskimiş bir sözdür. Yoğurt mayası. Hı. Ne yapılır? Çalınır. Evet. Türkçe mi? Türkçe. Kökünü buldunuz. Çalıntı. Çalıntı mı? Bunu ne için kullanıyoruz? Çalpala, çalkala. Şişenin kapağını açan şeye ne deriz? Şişenin kapağını. Tribüson. Açan açacak, şey. açacak. Açacak. Ne güzel bir et. Çalacak. Nedir? Çalacak. Öyle miymiş? Teşekkür ederim. Trafik zekanıza kurban. Bana teşekkür etmeyin efendim. Buyurun yeni soru. Mesai müptelası. İşkolik. Tertemiz. Bir <laughs> dakika 53 saniyemiz var. Süremiz güzel. Puanımız daha da güzel. 4300 puandasanız bir tanecik harf aldınız. Matematik... Bir Bir tane mi? İki tane, tane almadınız Hayır. Benim hmm. hatırladığım kadarıyla bir tanecik harf aldık. O da dejavuda. Dejavuda. Evet. evet. Onun dışında şiar, stop, gayya, dağcı, tavşan, sular seller gibi. Hmm. Çalacak aynı şekilde. İşkolik aynı şekilde. Burada da bekliyorum o cevvalliği. İki kelimeden oluşuyor, sekiz harflidir. Bakın şöyle sorulmuştur. Ölüm korkusundan doğan güç veya güçlü tepki. Ölüm korkusundan doğan güç. Ya da güçlü tepki. Ee, körlükle ilgili bir şey mi? Hayır. değil. Ölüm korkusundan doğan güçlü tepki. Deli iki kelime miydi? İki kelime. Denize düştüm nokta nokta ile yılana sarılacak. Ecel, Ecel teri gibi bir teri. şey mi? Hayır. Nokta nokta ile Can havli. Can havli gayet güzel. Can havli gayet güzel. Şimdi 8 harfli cevapların sonuncusu. Bu seferki sonuna bir ek almış. Öyle olmuş 8 harfli. Türkçe. Türkçe değil. Kök Türkçe değil. Ek Türkçe. Buyur. Süreli yayınlar Parasını önceden ödeyerek alma durumu, süreli yayınları. Abonelik. Parasını önceden ödeyerek alma durumu, abonelik. <laughs> i̇ki kelimeden oluşur, aklınıza birden fazla cevap getirir. Yani çok sıkışırsanız bir tane harf alın. Tamam. Olur mu? Biraz tamam. tehlikeli bir soru bu. Buyurun geliyor. Mecazi <laughs> anlamda bir işi, bir davranışı, bir isteği önlemek, engellemek. İki? İki, i̇ki, i̇ki kelime. kelime. Ket vurmak. Ket vurmak gibi bir şey evet. Aynen ket vurmak gibi bir şey. Ket bir daha birisi önlemek. Duygularıma ket vurdum. Saldırılara. Set Nedir? Set çekmek. Aslanım sizi tebrik ederim. Vallahi maşallah. İki kelimeden oluşuyor. Dokuz harfli cevapların sonuncusudur. Ha gayret efendim. Genellikle genç erkek çocukları için kullanılan bir beden ölçüsü. Garson boy. Garson boy da kız ha. Kaldı mı geriye iki tane soru? Biri de matematik olan. Bir tanesi matematik bir tanesi de ikileme. Önce ikileme geliyor tertemiz bin puan kazandırıyor. Hadi gelsin. <laughs> Zeha Hanım kazanacağınıza Arka emin. Ya. Arka arkaya yığın halinde anlamında bir ikileme. Arka arkaya. Arka arkaya. Birbirini takip eden. Peşin peşin birbirini takip eden yığınlar halinde diyelim. Birbirini takip eden yığınlar evet. halinde. Evet. Önce biri, sonra diğeri, sonra diğeri kalabalık nokta nokta artıyor. Akın akın. Akın kitle akın kitle gibi kitle. bir şey. Akın akın. akın yığın gibi. yığın. Hı. Hmm. Yığın orada var. Ee... Bir harf alalım mı? Bir harf alayım ya. Evet. Buyurun. Korku dalga dalga. Dalga dalga gayet güzel. Gayet güzel. Durum şudur efendim iki tane harf alabilecek durumdasınız son sorunuzun daha doğrusu son sorunuzun cevabının isterseniz iki harfini evet. bir birinden... Ama 7 saniye arttırırız. Evet yani. 14 saniyeniz var onun yarısını arttırmak Hı. durumundasınız eğer ki iki tane harf alırsanız tekrar ediyorum Tamam Ben olsam süreyi biraz daha sakin kullanır gerekirse bir harf alır bu işi 9500'e bağlarım Tamam Hadi bakalım nasıl bir şeymiş batı kökenliymiş matematikle ilgiliymiş Aslı Hanım sonuna kadar sözelciyim dedi. Ama bence bunu biliyordur. Pi sayısı, e sabiti gibi sayıları niteleyen yabancı kökenli söz. Nokta nokta sayılar. Bir harf alayım. Bir mi? harf aldık başkasını almayalım artık. İrrasyonel. İşte bu kadar. İrrasyonel. 9500 puan artı 3 saniye ile evet. şu anda birinci sıradasınız efendim. Arkanızdan tamam. grubun tecrübelisi Zehra Hanım, Zehra Gül Hanım gelecek. Evet. Acaba geçebilir mi? Tabii ki de. Olur mu dersiniz? Bence olur. Dur bakalım. O geldiği zaman bir de ona sorarız. Tamam. Ama her şeyden önce size bir kuvvet dağıtışı.